Dirit dit. Bilgisayarım bozuldu. <laughs> Hello. Hello arkadaşlar. Neyse yüzümü gözümü görün bari. Şöyle mi dursam? Merhaba. Şöyle mi dursam? Ne oluyor lan burada? Hoş geldin Mia Fis abla. Neden gelir gelmez küfür ettin? Arkadaşlar bilgisayarım bozuldu. <laughs> Açılmıyor 5 saattir ve kapanmıyor da. Basıyorum tuşa kapanmıyor da. Evet, bugün bir şey paylaştım şarkıdan ve yayın açmak istedim. Belki soru gelir falan diye. Birkaç böyle bir şey söylemek istiyorum. Ben canlı yayında niye söylüyorum bilmiyorum yani. Mia Fitz abla neden soru işareti atıyorsun? Abi bilgisayarım bozuldu. Bilgisayarım bozuldu. PC açık şu an ve kapanmıyor. Kapanma tuşuna basılı tutuyorum. En sonunda fişlerini falan çekeceğim. Ekran gelmiyor ya. Aa. Neyse arkadaşlar. Fişi tak çıkart bence geçer. Ne diyorsunuz? 2 dakika bekleteceğim. Bunun fişleri... Allah'ım inşallah bilgisayarım bozulmaz. Allah'ım ne olur. Çektim vallahi kasanın fişini. Gerçekten hiç bilgisayar alacak halde değilim. Ah şimdi. Hello, sesim mi gelmiyor? Nasıl sesim gelmiyor? Ve şu an çok burası çok şey ekran olmadığı için şöyle konuşayım. İzlediniz mi şarkının kesitini arkadaşlar? Şarkı açacaktım bir bilgisayarımdan ya. Allah Allah, bir şarkı açalım dedim. <clears throat> Şu an açılıyor galiba. YouTube video atacak mısın? Vlog falan çekmeyi düşün. Hayır. YouTuber olmayı düşünmüyorum. Ama klip arka şey gelebilir. Klip arkası gelebilir. Belki bu şeye. Klibe. Nasılım? Cix miyim?
Birileri triggerlamış mı? Yo. Gayet sakinim bence. Evet, çok harikaydı. Ben bence soru yapayım burada çünkü geç geliyor ve görmüyorum. Çok yavaş Bu ruju niye taşıra taşıra sürmüşüm? Soru yapalım mı? Evet. Nasıl ya klipsiz olacaktı bir şarkı? Nasıl ya? Klip çektik arkadaşlar. Daha klibin teaserını yayınlamadım. Daha ya teaser yayınlamayı düşünmüyorum klipten. Çünkü hiç yani bilmiyorum, klip çok farklı oldu benim. İlk iki işimden farklı oldu en azından klip. Çok güvendiğim bir ekiple çalıştım. Onları da açıklayacağım yakında. Yani klip olacak. Asla klipsiz çıkmayacak şarkı ama klip normalde ben hep şu kliplerimi 6'da falan yayınlıyordum. Bu sefer direkt Perşembe gecesi Cuma'ya girdiğimiz gibi açıldı bu arada. Cuma'ya girdiğimiz gibi saat 12'de yayınlanacak klipte. Şarkı da zaten bütün dijitalde yayınlanacak. Klipsiz değil tabii ki. Sadece bugün verdiğim ufak bir spoiler'dı. O kadar yani şarkı spoiler'ı. Şarkının bir ya şimdi bu arada arkadaşlar şarkıda çok farklı detaylar var. Bunu dinlediğinizde anlayacaksınız. Yani şu an verdiğim kısım bile şarkıdan hiçbir şey ifade etmiyor. Öyle diyeyim. Tanerman çok güzel bir ya beat'e çok güzel bir jest yaptı. Bence çok etki edecek o kısmı. Orada biraz farklılık olacak. O yüzden şarkının bir kısmını diş detayımı ne verdi şimdi? Şarkının bir kısmını zaten yayınladım. Artık gerisi de çıkınca şey olsun yani. Teşekkür ederim. Hiçbir zaman insanların beni tamamıyla sevmesini istemedim. Şarkı hoşunuza da gitmeyebilir ama ben yapmak istediğim işi yapıyorum ve yapmak istediğim işi yapmaya devam edeceğim. Eğer bir şey gelseydi başıma arkadaşlar yapmazdım. Yani 3. şarkı çıkıyor ve ilk iki şarkıdan kat kat yani kat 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 farkını göreceksiniz. Sakin'i çok seviyorum bu arada ama Sakin'in klibi hiçbir zaman içime sinmemişti. Yayınlanmadan önce de. Ama Sakin şarkı olarak çok seviyorum. Bela zaten benim viral olduğum bir parça. Bunu artık herkesin anlaması gerekiyor. Viral olan bir parça ve öyle eğlencesinde duran bir parça. Ama bu çok farklı olacak. O yüzden nerede? Ya şarkı nerede çıkabilir ya? Nerede çıkacak diye soruya bak. Şarkı nerede çıkabilir? Şarkı nerede çıkabilir?
Bütün dijital platformlarda çıkacak. Neyse, bu şarkıya çok güveniyorum. Umarım çoğu insanın hoşuna gider. Doğru söylüyor. Tetik gerçekten güzel. Mia Fitz abla bir şey söyleyeceğim. Diğerleri güzel değil miydi yani, anlamıyorum. Ne demeye çalışıyorsun? Bu arada klipte Mia Fitz'i görebilir miyiz acaba? Bilmiyorum. Böyle bir sürpriz yapabilir miyiz acaba? Bakalım. Sakin daha iyiydi bence demişsin de daha şarkı çıkmadı. Bir dur. Bir dur. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Beni istediğiniz kadar eleştirebilirsiniz. Zaten ön yargılarınız artık beni bir yere getirmiyor. Ben eleştiri seven bir insanım. İsterseniz deyin ki bok gibi olmuş. Ama bu bir eleştiri değil. Bok gibi olmuş demek linçlemek demek. Anladınız mı? Yani eleştiri noktasını bilmiyor bazı insanlar. Dersin ki bu bana uymuyor ve bana göre bir şarkı değil, bence kötü olmuş. Bu bir eleştiri yani. Şunu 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 söylersin. Bu böyle bir eleştiri yaparsın. Daha şu an şarkı çıkmadı bile. Daha şarkı ortada bile yok. Sadece 30 saniyelik bir şey yayınladım ve böyle bir yorum yapmam normal değil bence. Bir şarkı çıktığı zaman istediğiniz yorumu yapın. İsterseniz iyi deyin, isterseniz kötü deyin. Ama gidip de mal mal yorumlar atmayın abi. Neden ki? Zaten çoğu şey yani. Velet falan. Yani ben yani istediğiniz yorumu yapın. Ama güzel yorum yapın. Kötüyse de kötü yorum yapın yani. Kötü diyerek yorum yapın. Böyle değil yani bence. Yani artık ama zaten o kadar umurumda değil ki yani. Beladan sonra zaten hiçbir şey umurumda. Bela çıktığında bile ben bir düşünüyorum. İnsanlar diyor ki bu linci nasıl kaldırdın? Hiç umurumda bile olmadı. Ela'nın gıdı çok komik. Evet. Ameliyat mı olsam? Gıdıma mı aldırsam? Bence fazla ön yargılı insanlar var sana karşı ama ben senin tarzını çok teşekkür ederim. Ön yargılı olmak bence iyi bir şey değil. Umarım ben bu şarkıyla birçok ön yargıyı kıracağımı düşünüyorum. Ama yani gelip de bana salak salak yorum yapan insanların zaten ön yargısını kırmak istemiyorum abi. Ama mesela önceki şarkılarımı sevmeyip bu şarkımı sevecek bence çok insan olacak. Bilmiyorum. Bence birçok şey değiştirecek bu şarkı. Klip olarak da çok yükseğim ben. Çok enerjim var. Umarım güzel bir enerji iletirim ve güzel işler çıkar. Ön yargı umurumda değil. Yani ön yargı yapan insan bana yorum yapsa da umurumda olmaz. O yüzden ben sadece zaten iyi olan şeylere bakıyorum.
Sakın böyle bir şey yapma. Gerek yok. Zaten herkes güzeldir. Bakıyorum. Yavrucuğum verdim ya spoiler. Verdim ya, attım bugün. Post attım. Şarkıyla ilgili. Bakın. Sadece şarkı var post olarak. Onun dışında bir de klip olarak baktığın zaman sadece klipten araba var yani. Başka bir şey yok. Kaç yaşında ünlü oldun? 18. 18'dim. Şu an 20'yim yani 2 sene falan oldu zaten. Böyle bir istatistik kafamda yok. Yok yani. Sakinden fazla gidebilir diye düşünüyorum. Sakinden yüksek olur diye düşünüyorum klip olarak. Spotify'da da zaten aynı şey. Bilmiyorum. Umarım Sakin'den güzel gider. Sakin de zaten çok güzel gitti. Ama bu da bilmiyorum. Şarkıda küfür. Bitch var. Bitch var sadece. Bir küfür yok yani. Bunu zaten çok kişi bilmesi lazım. Bela söylerken yani freestyle atarken bir Twitch yayınında bu yayıldı bir şekilde ve böyle sayfalar falan paylaştı. Hiç elimde isteğimle olan bir şey olmadı yani. Sayfalar paylaştı ve hop Elanur Bela aranızda oldu. Yani açıkçası ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şurada notlarım <laughs> tam gözüküyor da. Yani beni tanıdığınız noktada bir noktada müzik, yani tanınma şeyim bu. Müzik sayesinde yani bir videom sayesinde tanındım ve yani ben anlamıyorum bu şu kafayı. Abi sen yayıncısın, müzik yapamazsın, yapamazsın falan. Ne? Anlamıyorum yani ben bu mantığı. Yani müzik yapan bir insan bilgisayar oynayamaz mı veya oyun oynamıyor musunuz amına koyayım ya <laughs> şimdi? Yani Snoop Dogg gidiyor Twitch'te yayın açıyor kardeşim. O zaman sen rapçi olamazsın Snoop Dogg. Böyle bir şey imkansız abicim falan mı? Yani bu mantığı asla anlamıyorum. Ben zaten hiç YouTuber değilim. YouTube videosu çekmedim hayatımda. Yani bu mantık bana çok saçma geliyor.
Zaten hayatım boyunca yani çocukluğumdan beri ben müzik yapmak isteyen bir insanım. Ve şu an popüler olduğu için rap yapmıyorum. Ben hep rap dinliyordum zaten. Yani kendimi bildim bileli rap dinliyordum. Onun öncesinde Disney Channel'la büyümüş bir çocuğum ben yani. Ama isteyen istediğini yapsın, isterse gitsin kötü şarkı yapsın. Gidip de sen yayıncısın, şarkı yapamazsın moduna girmeyin abi. Ben oyun oynuyorum, gamer'ım iyi, yani gamer olduğum için yapamaz mıyım yani şarkı? Onun dışında ben yazılımcıyım arkadaşlar. O zaman yazılımcı olduğum için de ya yazılımcıyım, direkt yazılımcı olsaydım, müzik yapsaydım ama okey. Ama yayıncı YouTuber böyle kafası niye var bilmiyorum yani. Yetenekli olan şarkılarını yapsın. Yani kötü şarkı yapan zaten kötü şarkı yapıyordur. Dinlemez kimse. Yani bu algıdan bence çıkılması gerekiliyor diye düşünüyorum. Yani. <laughs> Ya çok terbiyesizlik yapan var bu konuda. Bu piyasada. Öyle diyeyim. Ve kaç yaşında adamlar yani. Kaç yaşında adamlar, ben inanılmaz yani. Şey demiyorum. Yani müzik piyasasından bahsediyorum. Hiçbirine ne cevap verdim o zaman kadar ne bir şey yaptım. Zaten yanımda olanlar belli. Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. <laughs> Iggy Azalea olabilir. Iggy'yi bayağı seviyorum. Spotify'da bilmiyorum. Ama Bela 20'den falan mı? 11'den girmişti galiba. 11 miydi? O söyle bir şeydi. Sakin de ondan falan girmişti. Bilmiyorum. Göreceğiz arkadaşlar hepsini. Yani şu an bir tahmin yapmak istemiyorum. Sadece yapmak istediğim işi çıkartmak istiyorum. Rakamlar için yapmıyorum yani. <clears throat> Ya Allah aşkına yani geri zekalı bu. Bazı insanlar gerçekten geri zekalı ya.
Neyse yani bugün işte öyle bir kesit yayınladım. Umarım güzel şeyler olur şarkıyla ilgili. Ben yükseğim bayağı. Şapkamı açayım. Da saçım falan bok gibi. Ha yani birkaç güne bir tane son bir spoiler daha vereceğim. Çarşamba günü yüksek ihtimal. Sonra şarkı çıkıyor zaten. Bu arada arkadaşlar şarkı perşembe bittiği gibi cumaya giriyoruz ya o zaman. Yani cuma günü saat, ya cumaya girdiğimizde cuma bitişinde değil. Yani cuma 10, yani <laughs> anlıyor musunuz? Perşembe günü bitecek. Perşembe günü bitti. 000 oldu ya. Cumaya girdik, o zaman yayınlanacak. Kliple birlikte. Mükemmel anlattım. Bu kadar. Evet, Tetik arabesk bu arada şarkı arabesk. Profilimde de pardon gördüğünüz gibi arabesk bir şarkı. Sakine benziyor biraz arabeskliği bakımından. <laughs> Neyse. Neyse yani konuşuruz zaten, bir çıksın şarkı. Ben biraz onun heyecanındayım ve yükseğim. Bakalım. See you later guys. Ben gidiyorum. Birazcık CS oynayayım. <laughs> Sakin arabesk, evet. Rap değil çünkü. Rap yapmıyoruz kardeşim, biz arabesk yapıyoruz. Rap piyasası giremiyoruz rap piyasasına. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve perşembe gecesi yani cumayı bekleyin. Saat 12 12 12 10 0 0 0 0 0'da bekleyin. Ben birazcık CS oynayacağım. Tetikte olacağım. Siz de tetikte kalın. Hepinize.